Hocam biraz önce de bahsettiğiniz gibi keratokonusta bunu durdurduk. Ama görmeyi arttırmak için neler yapabiliriz? Bu konuda da biraz bilgi verir misiniz?
Tabii. Hastalarımızın en önemli ikinci problem de görmenin gözlükle artmaması. Bu hastalarda öncelikle e, kontak lensler uyguluyoruz. Yani bu hasta için özel geliştirilmiş, günümüzde çok gelişti bu lensler. Yumuşak olanları var, e, yarı sert olanları var, hibrit lens dediğimiz ortası sert, kenarı yumuşak olanlar var. Veya son zamanlarda ileri evre hastalar için skleral lens dediğimiz çok daha özel üretim lensler var. Bunları uyguluyoruz ancak maalesef bu hastalarda alerji nedeniyle bazı hastalarımız yine bunları da kullanamıyorlar. Çünkü alerjiyi tetikleyebiliyor lensler. İlk aşamada lenslerle bir deneme yapıyoruz. Eğer hastanın görmesini artırabilirsek ki yüzde yüzlere çıkarabildiğimiz hastalar var. Hastamız uzun yıllar lenslerini kullanıyor. Eğer lens kullanamıyorsak, alerji buna engel oluyorsa veya hastamızın görmesi artmıyorsa lensle, bir diğer tedavi kornea içi halka tedavisi. Kornea içi halkada lazerle bir tünel oluşturuyoruz korneaya ve bu tünellere iki adet yarım daire şeklinde halka yerleştiriyoruz. Bunun amacı sivrilmiş, bombeleşmiş kısmı yanlardan gererek ortada düz bir yüzey oluşturmak. Bu da özellikle ileri evre hastalarda belli seçilmiş hasta grubunda oldukça başarılı tedaviler. Kornea içi halkaların gece gündüz görüşünü artırıcı etkisi çok fazla ancak maalesef gece bir miktar kamaşma yapar hastalarda. Bunu önden hastaya bildirmek gerekir. Eğer kornea içi halkaya da uygun değilse hastamız, o zaman topolazer dediğimiz bir tedavimiz var. Lazerle korneanın o sivrilmiş kısmını tıraşlayabiliyoruz. En son tedavisi eğer bunların hiçbirine uygun değilse veya hasta çok ileri evrede geldiyse, kornea çok inceyse o zaman kornea nakli yapıyoruz.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.